Gel bir oyun oynayacağız seninle, gel. Koş koş koş. Şu evin içine gir bakalım. 3 saniyede karşı tarafa geçebilecek misin? 5 saniyen var. 5 saniyede evet karşı tarafa geçebilecek misin? Başlıyoruz. 1, 2, 3. <laughs> Git, 3. saniyede geçti. Aferin sana.
10 saniye. 2 dakikada.
2 dakikada hayli hayli geçersin. 1, 2, 3. 3. saniyede orada oluyorsun. Aferin sana, çok hızlısın. Tramboline gidiyoruz şimdi. Tramboline bineceğiz. Trambolin çok eğlenceli. Arkadaşlar siz de tramboline binin çünkü çok güzel zıplanılıyor. Zıpla bakalım. Hızlı hızlı zıpla Sümeyye. <laughs> En yukarıya zıpla bak, şu toplara değebilir misin yukarıdaki toplara? <laughs> Hadi at bakalım o topları oraya.